Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayı tabak fallarınızı yapıyorum Yay Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir baktığımda özellikle e, Yay Burcu, e, tabi burada kuşum, kuş geldi. Talih kuşu başınıza konacak herhalde. Kuşu gelip başıma konuyor. Her neyse tabii ki buradaki durum. Evet, aile içindeki mücadele ettiğiniz, belki de insanlarla fazlasıyla mücadele ettiğiniz, artık bakın yollarınız temiz, bir aydınlığa çıkacağınız gözüküyor. Bu konuyla ilgili belki de karşılıklı bir konuşup anlaşmaya gidebilir veya uyuma gidebilir veya dengeye gidebilirsiniz gibi gözüküyor. Artık yollarınızın temiz ve çok aydınlık olması yavaş yavaş aranızdaki buzların veya sorunların düzeleceğini gösteriyor. Yani aranızdaki o aradığınız belki de o uyumu bu dönemlerde, bu ayla yakalayacaksınız gibi gözüküyor. Yay burcu baktığımda özellikle yolların da çok olması demek ki yolculuklarla ilgili belki bir yere gitmen gerekebilir gibi gözüküyor. Ama aile içinde en fazlasıyla görüşeceğin, fazlasıyla iletişim kuracağın, e, e, aileyle fazlasıyla e, görüşeceğin gözüküyor. Yani bu dışarıyla değil de kendi çekirdek ailen olabilir, yakınlarınla daha çok e, görüşeceğin gözüküyor gibi buradaki durum. Evet, sen böyle oldukça da yaptıkça da belki hayata karşı biraz daha negatif değil de e, pozitif bakman, biraz daha olumlu bakman, biraz daha hayattaki o e, dengeyi iyi ayarlayıp kurman ki sen zaten bir denge uyumsun. Her gittiğin yerde en fazla uyum ve dengeye çok önem verir ve uyum sağlarsın. Ki bunu da özellikle yaptığın hal, yaptığın sürece gerçekten hayatında bazı şeylerin çok fazla e, pozitife e, çevrileceği, iyiye çevrileceği gözüküyor. Burada karşılıklı bir kişiyle bakışabilir, telepati yoluyla e, iletişim kurabilirsiniz bu süreçte. Birbirinize biraz daha e, gitmek isteyebilirsiniz. Sen ondan bekliyor, o senden bekliyor ama halen birbirinize karşı ne kadar sevginizin olduğunu fark edebilirsiniz. E, karşınızdaki insanın e, size karşı, senin de ona karşı sevginin arttığını fark edebilirsin. Burada da bakın böyle bir düzülen bir düzengah, e, örür, önü, örürgü mü neydi?
E, aynı hizada düzülen şeylere örürgü mü diyorlardı Ceren?
Ne?
Aynı hizada düzülen, aynı sırada düzülenlere örürgü deniliyordu değil mi?
Örüntü.
He, bakın.
Bu da bir şey diyeceğim. Kuşun kafesini de kapatayım mı?
Kapat. Ee, arkadaşlar daha iyi olacağını gösteriyor. Evet, buradaki durum şimdi yavaş yavaş sen bunları da yapman yani bir düzergahta gideceğini gösteriyor. Yani bu düzgar, düzergahı bozmaya, bozmak istemeyeceğin gözüküyor. Çünkü bakacaksın ki bu öyle böyle giderken, böyle yaparken veya da böyle ilerlerken bazı şeylerin hayatında daha düzene girdiğini gördüğün için sen de herhalde böyle bir düzergahta gideceğin gözüküyor. Ee, buradaki durum. Senin de böyle bu düzergahı bozmaman, böyle gitmen hem hayatta kazançlarının daha artacağını, sorunlarının, bu karışık durumların daha çok çözebileceğini, e, ayrıyeten e, buradaki durum belki bir para biriktireceğin, belki ne bileyim daha böyle işinizin artışını göreceksiniz gibi gözüküyor. Kendini burada e, hani artık ben e, böyle zor bakın dağları, engelleri aştım. Sırtımda yükler, evet, bazı mücadeleler verdim. Ama artık bundan sonra bu mücadeleden sonra bakın zirveye de çıkabildim yani. Zirveyi de görebildim diyeceksin. Evet, çektiğim bir sıkıntıdan dolayı artık eline belki de e, bu mal olarak da olabilir, miras olarak da olabilir. İşte ne olursa olsun e, güzel, e, mutlu, seni mutlu edecek güzel durumların güzel gelişmeye doğru götüreceğini gösteriyor. Farkındaysan burada da bir düzergah şeklinde çizilmiş. Yani sanki özellikle çizilmiş gibi duruyor böyle yani. Ki bunu inanın yapmıyorum. Döküyorum böyle sağa sola çeviriyorum. Ha, bunları yapıyorum bak. Bu şekilleri böyle batırıyorum. Orada ne çıkarsa o da şansınıza. Ondan sonra diğer tarafa baktığımda gerçekten şurada e, yine bir düzen, yine bir denge, yine güzel bir uyum, yine bir e, görüntü. Yani harika. Yani bu süreçte neyi izliyorsan, neyi yapıyorsan sana iyi geldiğini göreceksin. Burada da sıva makinesi var arkadaşlar. Sıva yaparken böyle düz olsun diye yapılır ya. Böyle bakın bir şeyleri düzeltiyorsun. Ee, hayatındaki problemleri artık düzeltiyorsun. Hayatındaki problemleri e, siliyorsun, düzeltiyorsun. Yamuklukları ne bileyim artık her neyse. Yine burada bakın bir düzeltme, yine burada bir görüntü. Ee, ondan sonra yani hayatında Bu süreçte Kas, Aralık ayı senin için güzel bir denge ayı. Aralık ayı senin için ne yapıyorsan onunla aynı düzergahta ilerleme ayı. Aralık ayı senin için bir şeyleri düzeltme ayı gibi gözüküyor. Toparlama, düzeltme, e, aynı düzergahta ilerleme ayı gibi gözüktü. Hayırlısı olsun. Bu sana ama güzel şeyler kazandıracak gözüküyor. Yani az söyleyebilirim. Yani senin hayatındaki karmaşalığı, kafa karışıklığı, stresi, depresyonu, işte endişeleri e, götüreceğini düşünüyorum. Zihin olarak götüreceğini düşünüyorum. Seni rahatsız edecek, bedenini rahatsız edecek e, durumları götüreceğini düşünüyorum. Yani sana iyi gelecek. Kış aylarında özellikle hayatında e, aile kurabilirsiniz birçoğunuz, yuva kurabilir, yuvanızda daha uyumu, daha böyle sıcaklığı, mutluluğu hissedeceğiniz e, zambak çıktı. Kış ayının bitkisidir. E, daha uyumu yakalayacağınız, daha sağlıklı, daha verimli. Bakın burada da bir uyum vardı. Burada da bir uyum vardır. Bu de, e, kartta da yakalayabileceğiniz, daha uyumlu, uyumlu bir şekilde ilerleyebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Hadi bakalım. Evet ki buradaki köprüyü de görüyoruz. Hayatınızda belki bir köprü geçeceksiniz. Belki hayatınızda birine karşı e, gitmek istediğiniz mesafeyi aza indireceksiniz. Karşı tarafa daha e, rahat ulaşabileceksiniz. Karşıya daha rahat geçebileceksiniz artık. Yani sizin için yine bir düzergah şeklinde köprü kuruldu. Bir düzergahta ilerleyeceksiniz ki aynı şeyi söyledi. Ve siz böyle yaptıkça ne yapıyorsunuz? Hayatınızda istediğiniz hedeflerinize, istediğiniz yere daha rahat, daha çabuk ulaşacaksınız. Son kartı merak ediyorum. Oy, bir tilki kartı geldi. Ama tabii ki buradaki tilki kartını e, bu tarafa doğru bakması bize belki de bugünlerde özellikle kafanızı, zekanızı kullanacaksınız. Zekanızla hareket edeceğinizi gösteriyor. Nedir? Zekanızı kullanarak bu köprüyü kurdunuz. Niye kurdunuz? Hayatınızdaki engelleri aza indirmek için. Karşıya rahat geçebilmek için. Diğer yakaya ulaşıp daha istediğiniz hedefe ulaşabilmek için. Daha zekanızı kullanacağınız bir süreçte olacaksınız. Yani ma- zekanızı, zihninizi, e, genellikle burada biraz siz eylemcisinizdir ama burada özellikle siz biraz daha çözümcü, çözümcü olarak ilerleyeceksiniz. Daha yani zihin, mantık, mantık çerçevesinde ilerleyeceksiniz gözüküyor buradaki kart.
Evet, çünkü arkaya baktığınız kart köprü. Köprüleri yıkmak. Artık belki de bir karşıdaki kişiyle köprüleri yıkacaksınız. Niye? Aranızdaki uyumu, dengeyi bulabilmek için belki de biriyle. Nedir bu? Kadersel bir bağınız var karşınızdaki kişiyle, kişiyle. Kader sizinle birlikte o kişiyle bir bağınızın olduğunu fark edeceksiniz. Kadersel bir bağınızın olduğunu, siz kopamayacak bir bağ sahibi olduğunuzu, kader sizi belki de bir araya getirdiğini, birleştirdiğini farkına varacaksınız. Bu uyumla, bu dengeyle, bu e, aranızdaki e, köprüleri belki de yıkarak, mantığınızı kullanarak artık bu kişiyle çok uyumu, çok uyumlu ve dengeli bir şekilde ilerleyeceksiniz. Harika bir faldı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.